Emrinizdeyim hünkârım. Bu silahı sana hediye verdi. Yalnız bu silah değil. Baskının nereye yapılacağı malumatını da.
Nereye yapılacakmış?
Osmanlı Bankası'na. Baskın İngilizlerin devletimizi işgal bahanesi olacakmış.
Bu malumat bütün oyunu değiştirir paşa. Büyük iş yaptınız.
Benim asıl arzum sizin bana olan itimadınızı sarsmamaktır hünkârım.
Neden şaşırırsın Tahsin Paşa'm? Bir iftirayla Osman Paşa'mızı harcayacağımızı mı düşündünüz? Tahsin Paşa, İzzet Paşa, çıkınız. Size bir kumpas tertipleniyor paşa.
Hünkârım ne kumpası?
Sizin İngilizlerle iş tuttuğunuza bizi inandırmaya çalışırlar.
Haşa. Estağfurullah hünkârım. Yoksa
İnanmadık paşa. İnanmadık. Lakin bunu tertipleyenlerin niyetlerini öğrenmek isteriz.
ne suretle öğreneceğiz hünkârım?
Bana ihanet edeceksiniz.
Nasıl olur?
Öyle gözükeceksiniz. Herkes buna inanacak. Size bunu tertipleyenler, baskın işini tertipleyenlerdir. Harpteyiz paşa. Baskının nereye yapılacağını öğrenene kadar hain gözükmeye memursunuz.
Emir hünkârımızındır.
Size geri verdiğim o kılıcın hakkını verin Osman Paşa.
Ne tedbir almamızı emredersiniz hünkârım?
Osman Paşam, eğer geç kalmadıysak askerlerin başında banka baskınına siz gidin. Zalimin canını alırken masumların canının size emanet olduğunu unutmayın.
Emredersiniz.
Tahsin Paşam, biz de gidip İngilizleri teslim alacak harekatımızı başlatalım.